Her şey çok güzel olacak diyorum.
Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Sabahattin Ali, ölümünün 77. yıl dönümünde Balıkesir'in Edremit ilçesinde düzenlenen törenle anıldı. Edremit Belediyesi tarafından düzenlenen anma programına, Edremit Belediye Başkanı Mehmet Ertaş, CHP Edremit İlçe Başkanı Emin Yalçıntaş, Edremit Ticaret Odası Başkanı Ahmet Çetin, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri ile çok sayıda vatandaş katıldı. Anma programı, Şükrü Tunar Kültür Merkezi'nde Edremit Kent Konseyi ile Edremit Belediyesi'nce ortaklaşa düzenlediği Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Balıkesir Şube Başkanı İsmail Erten'den Edebiyatımızın unutulmaz isimlerinden Sabahattin Ali, konferansı ile devam etti. Barış Yalçın ve Ozan Sağlık tarafından Sabahattin Ali'nin şiirlerinin okunması ve türkülerinin seslendirilmesiyle sona erdi. Sabahattin Ali Anı Evi'nde başlayan programda, yazarın hayatı ve eserleri hakkında konuşmalar yapıldı. Ardından, Edremit Cumhuriyet Meydanı'ndaki Sabahattin Ali Parkı'nda devam eden törende, yazarın anıtına karanfiller bırakıldı.
Yine bir 2 Nisan, yine bir Sabahattin Ali, yine bir Edremit'le özdeşleşmiş bir büyük bir üstadın anma programında bir aradayız. Az önce yukarıda yaşadığı evinde kısaca bir ziyaret ettik, birkaç söz ettik. Ama burada Edremit'in meydanında Sabahattin Ali'ye mütevazi olan bu parkta da anma etkinliğimizi devam ettiriyoruz. Böylesine güzel, anlamlı bir etkinliğin 77. yılının da ülkemizde güzel bir değer olan Volkan Konak gibi bir sanatçının ölümüyle defnedildiği günle de aynı güne tesadüf olması da ayrıca bir anlam kazanmıştır demeden de geçemiyorum. Bizden sonraki dönemde de, geçen dönemde de oranın tadilatları yapılıp bu anma etkinliklerimizi gerek orada gerek burada sürdürdüğümüz için emeği geçen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Evet, böylesine anlamlı bir günde, anma gününün 77. yıl dönümünde Edremit'imize kazanmış olduğumuz küçücük mütevazi bir Sabahattin Ali Parkı'nda değerli dostlarla bir arada bu anma etkinliği gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha büyük anlamlı etkinliklerde daha geniş katılımlarla Sabahattin Ali'ye daha anlamlıya yakışır bir şekilde bu etkinlikleri devam ettireceğiz kanaatindeyim. Katılanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel olacak diyorum.